İyi günler. Şimdi size ekstraksiyon sistemimizin tanıtımını yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi tanklar ünitemiz ve ekstraksiyon ünitemiz olarak yer almakta. Detaylı olarak tankların çalışmasını, sistemin çalışmasını ve bağlantılarını göstereceğim. Tanklarımız birer tonluk tanklar. Dolum için üst taraf kullanılıyor. Boşaltma ve diğer işlemler için alttaki vanalar kullanılıyor. Ayrıca bir adet havalandırma vanamız ve daha sonra temizleme için buhar bağlantımız bulunmakta tanklarımızda. Sisteme bağlantımız bu boru vasıtasıyla, pompa vasıtasıyla yer almaktadır tanklarımızın. Ekstratör ünitemiz yaklaşık 350 litre hacimde 50 kilogram bitki alabilen kapasiteli bir makine. Üzerinde exproof karıştırma sistemi yer almakta. Buhar bağlantıları buradan cidarına, buradan da direkt içine temizleme için ve distilasyon işlemi için içine buhar vermekteyiz. Seviye göstergesi, kondens dönüşü, havalandırma vanası, alkol vanası, gözetleme camları, doldurma ünitesi ve ayrıca soğutma ünitemiz, soğutması, soğutma eşanjörü, su giriş, üstten de su çıkış, havalandırma vanası, burada vakum için vana. Ayrıca burada görmüş olduğunuz düzenek vasıtasıyla distilasyon yapabilmekte. Bunu ekstrem olarak kullanıyoruz. Burada akış tüpüyle beraber tanka alkolü almaktayız. Burada da boşaltma vanası yer almakta ve seviye göstergemiz yer almaktadır. Bunu boşaltmak için görmüş olduğunuz sistemde ben şey olarak gösteriyorum. Kapaklar.
Görmüş olduğunuz gibi yana doğru açılıyor. Burada filtre sistemimiz. Altında görmüş olduğunuz yerden helezonlu şekilde boşaltmamız yer almaktadır. Ayrıca burada posa buraya boşalmakta. Altta sepet sistemimiz var. Bu şekilde tekrardan yerine almaktayız. Ünitemizin içerisinde karıştırma sistemimiz, ayrıca buhar giriş sistemli yerlerimiz. Bu görmüş olduğunuz boru da şuraya saat takıyoruz. Sıcaklık ölçme saatine takıyoruz. Gözetleme camlarımız ve exproof motorumuz. Buraya alkolü nasıl vereceğiz ona değinelim. Alkolü buradaki alkol ya da hegzanı burada bulunan tanktan vanayı açıyoruz. Bu vanayla beraber pompaya geliyor. Pompa alkol oradan çekiyor. Görmüş olduğunuz bağlantı üzerinden, bu bağlantı üzerinden alkolü içine gönderebiliyoruz. İşlem biten alkolü çekmek için hortum üzerinden gelen mamul işlenmiş alkol filtre sistemimize geliyor. Filtre sistemimiz bu şekilde. İkili parça filtre sistemimiz var. Filtre sistemimizin bağlı olduğu hat üzerinden bu vana vasıtasıyla ve hat üzerinden pompaya doğru gidiyoruz.
Pompa vasıtasıyla ve bu vana vasıtasıyla distilatörümüze gönderebiliyoruz. Buradan bu görmüş olduğunuz vana vasıtasıyla distilatörümüzü gönderebiliyoruz. Ekstratörümüzde ayrıca distilasyon yaptığımızı söylemiştik. Onu nasıl yapıyoruz? Kabaca göstereyim. Buhar bağlantımızda iki tür buhar var. Bu görmüş olduğunuz cidara veriyoruz. Şu kenardaki cidar kısmına veriyoruz. Bu vanayla şu görmüş olduğunuz bağlantıdan kazanın içerisine direkt veriyoruz. Yani distilasyon yapmak istediğiniz zaman bitkiyi içine koyuyoruz. Bu vana vasıtasıyla buhar veriyoruz. Geçen buhar hat üzerinden geçerek soğutucuya gelmekte. Daha sonra soğutucu üzerinden bu vanayı kapatıyoruz. Bu vana vasıtasıyla dışarı alabilmekteyiz. Bu şekilde distilasyon işlemini gerçekleştiriyoruz. Alkolü almak için ise, yani ekstrasını almak için ise buraları kapatıp alkolümüzü alt tanka indiriyoruz. Tanka inen alkol vana vasıtasıyla pompaya gelmekte. Pompadan bu vana vasıtasıyla görmüş olduğunuz gibi alkol tanklarına gitmektedir. Bu şekilde işlem biten alkolü yerine almaktayız ve ekstraksiyonu tamamlamaktayız. Soğuk su bağlantımız ise onu göstereyim. Soğutma eşanjörlerimize su bağlantısı buradan yapılmakta. Çıkan soğuk su, ısınmış olarak çıkan su üstten çıkmakta ve hatta bağlanmaktadır. Distilatörümüz, yani ara uçurucu diyoruz. Ekstratörde elde etmiş olduğumuz alkolü, işlenmiş alkolü distilatörümüze iki şekilde alıyoruz. Bir, pompa vasıtasıyla söylemiş olduğum. İki, vakum vasıtasıyla. Vakumla nasıl alıyoruz? Aynı şekilde ekstratörde işlem biten alkol filtre vasıtasıyla geldikten sonra burada görmüş olduğunuz vanayı açarak ve bu bağlantı görmüş olduğunuz gibi distilatöre gidiyor. Distilatörü soğutma eşanjöründe bulunan bu görmüş olduğunuz vakum vasıtasıyla vakum yaptırarak o bölgede ekstratörde bulunan alkolü distilatörümüz içine taşıyabiliyoruz bu şekilde. İkinci yöntem ise aynı şekilde pompa vasıtasıyla aynı şekilde pompaya gönderiyoruz. Pompadan hattan gelecek şekilde ekleyebiliyoruz.
Distilatörümüzde iki buhar bağlantısı bulunmakta. Şuradan gösterelim. Bunlardan biri cidardan ısıtmak için, yani üniteyi ısıtmak için, diğeri ise içeri vererek distilatör temizlemek için. Şuradan distilatörün içini göstermek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ısıtıcı, distilatörün ısıtıcısı buhar bağlantısı görülmekte. Aynı noktadan direkt buharda vererek distilatörü temizlemekteyiz. Gözetleme camlarımız yer almakta. Distilatör çıkışımız ise alttan gözüktüğü şekilde distilatörün çıkışı yer almakta ve buradan yine aynı şekilde pompa vasıtasıyla ya da vakum vasıtasıyla dinlendirme tankına göndermekteyiz. Dinlendirme tankını biraz sonra anlatmaya devam edeceğim. Burada gördüğüm şu kısacası kondenslerden bahsetmek istiyorum size. Şu şekilde bir bağlantısı bulunmaktadır kondenslerin. İçerideki buhar işlem bittikten sonra çıkarken buhar olarak buhar ise bekler. Buharı bırakmaz. Ama kondens suya dönüşmüş buharı kendi üzerinden geçirerek, bu açık oluyor, yarı açık vaziyette oluyor. Burası kapı oluyor. Burası emniyet için bulunmakta. Burası ise çalışma esnasında kullanılmakta. Buhar içeriden işlem bittikten sonra gelirken gelir ve burada bekler. Buhar geçişi vermez. Kondensin özelliği şudur. Buhara geçiş vermez. Su olduğu zaman suya geçiş verir. Buhar burada soğuma gerçekleşir. Daha sonra su formuna geçtikten sonra hatta geri dönüşe gider. Bu da emniyet açısından daha sonra her kullanmak için, emniyeti hızlıca boşaltmak için kullanılabilir. Ama asıl kullanacağımız nokta burası. Bu şekilde kondensten bahsetmek istemiştim. Gene bunda da seviye göstergemiz, havalandırma vanamız bulunmaktadır. Bütün vakumları göstermek istiyorum. Vakumlar soğutma eşanjörün altından tanka bağlı. Burada yer almaktadır. Gördüğünüz gibi. Vakum havalandırması da buradadır. Bu vakum buradan yaptırarak tankın içindeki malzemeyi çekebiliriz. Vakum pompamız burada. Vakum pompamızdan biraz bahsetmek istiyorum. Su ile çalışan bir vakum pompamız var. Yanında bir su ünitesi var. Su bağlantıları yapılmaktadır. Şöyle yakından çekmek istiyorum.
9 aynı zamanda bir tane yakalama tüpü bulunmaktadır vakum pompamızda. Distilatörde işi biten alkol, işlenmiş alkol vakum veya pompa vasıtasıyla dinlendirme tankımıza gelmektedir. Dinlenme tankımızın bağlantıları, burada görmüş olduğunuz bağlantı vakum bağlantısı ve yanında da vakum havalandırması var. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz buhar bağlantısı var, temizlik amaçlı. Üst tarafta dolum yer almaktadır. Bu görmüş olduğunuz hat vasıtasıyla da evaporatöre giriş yapmaktadır. Aynı zamanda altında bulunan bir vana vasıtasıyla da temizlik ve içini boşaltma amaçlı kullanmaktayız. Aynı şekilde seviye göstergelerimiz yer almaktadır. Pompa veya vakum vasıtasıyla distilatörden çektiğimiz işlenmiş alkol dinlendirme tankına gelmektedir. Burada bir belli miktar dinlenip çökmesini beklediğimiz işlenmiş alkol kendi akışıyla evaporatöre indirmekteyiz. Evaporatörümüz gördüğünüz gibi bir adet karıştırıcı yer almakta. Exproof karıştırıcı yer almakta. Kapağı. Ekstradan evaporatörümüzde vakum uygulama için vakum sistemimiz ve havalandırma sistemimiz yer almaktadır. Burada buhar konusunda ve su konusunda değinmek istediğim bir nokta var. Görmüş olduğunuz gibi iki buhar girmektedir aynı şekilde. Bir adedi cidara ısıtmak için, bir adedi de içini temizlemek için buhar bağlantısı olmaktadır. Buhar içi temizlemek için. Buraya ekstradan bağlamış olduğunuz bir adet su olmaktadır. Soğuk su. Görmüş olduğunuz hat üzerinden buradan soğuk su gelmektedir. Bunun amacı şu: işlem bittiği zaman gövdeyi hızlı bir şekilde soğutmak için suyu kullanmamız gerekiyor. Aynı cidara girmektedir bu da. Boşaltırken de kondens üzerinden o suyu boşaltabiliriz, gönderebiliriz. Burada bir adet saat yer alacak. Basınç saati, buhar basınç saati. İçinde görmüş olduğunuz gibi dipten alan saatimiz bulunmakta. Sıcaklık saati. Ve en son işlem biten alkolü, işlem biten mamul almak için ise altta bir adet vana yer alacak burada. Ve işlemin bütün her şeyimizi buradan nihai sonucu alacağız. Aynı şekilde işlem biten alkolü Soğutma eşanjöründe almaktayız. Burada görmüş olduğunuz gibi vakum sistemimiz, havalandırma sistemimiz, soğuk su bağlantımız ve sıcak su bağlantımız bulunmaktadır. Seviye göstergemiz yer almaktadır. Sistemimiz bu şekilde 3 parçalı, tanklar 4 parça ve dinlendirme tankı 5 parça yer almaktadır.